Hazır yola çıkmadan biraz vakit oldu. Arabayı da yıkayalım da Edirne'ye temiz temiz gidelim. Yerimizi yaptık ama İnanç uyumadı. Şimdi yakıt için durduk. Yakıtımızı alacağız. Ya bu oyun dünyasında öyle.
Mafya serisini oynadım mı? Mafya.
Mafyayı ilkini oynadım. Sonrakileri oynadım.
G T A'nın eski versiyonu. Oo, selamünaleyküm ya. G T A'nın şeyi gibi. Geçmişte geçen hali gibi değil mi? Bana öyle geliyor.
Peki altının internette gezen görüntüleri şaka mı?
Abi, abi. Ama
Ben şey o abartmışlar.
He?
Sende var mı Euro Truck, oynuyor musun?
Var.
Ciddi misin?
Hatta biz çevrim içi giriyoruz dört beş kişi.
Sende direksiyon da mı var?
Ay, aynı yerden alıyoruz yükü, aynı yere gidiyoruz.
Aa, merhaba İnanç Bey. Siz nereye gidiyorsunuz?
Edirne'ye gidiyor.
Yirmi gidiyorum. Oo, yalnız renkler falan filan ha. Şşş, selamünaleyküm.
Ben bir şatır vereyim. Çatır çatır patlıyor.
Şatır mı vereyim?
Baş parmağını indir.
Hayır, vermeyeceğim şatır.
Baş parmağını ver.
Şatır vermeyeceğim. Otomatik I S O'yu aldım abi.
Patlıyor diyor şu anda. Daha düşemiyor.
sıfır sıfır yeter işte, tamam. Gayet.
Sıfır sıfır değil, patlak şu an.
Tamam, gayet güzel ama ben görebiliyorum zaten.
Değil, saçmalama.
Ya hayır güzel, ben onu kurguda hallederim.
Burada çalışıyoruz kahve. Bak gülüyor gülüyor diyor bak. Senden bahsediyorum, senden. <laughs>
O, o.
Dur dur tamam tamam. Dur dur okey.
Sen gözlüğü düşürsenize biraz daha. Hadi.
Evo, Evo elim var. Çekiyorum. üç, iki, bir girdim. bin bir, bin iki, kaç saniye? bin üç, bin dört, bin beş.
beş falan. Tamam.
Evo bir çek bırak. Çek. Bırak. Tamam. Okey.
Şu kayıtta mıydı ne olur?
Kayıtta.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, it's too late to try to go contain it. A
Fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it. What keeps you up at night, yeah? Make
Yo ye. Evo'nun kamerasıyla çekiyoruz.
Sigaram bitti.
Ne yapıyorsun Evo?
Fotoğraf çekimi için el mankenliği yaptık. Şimdi <laughs> aksesuarlarımı geri takıyorum.
Adam tişörtüne reklam almış.
Şu, bakar mısınız?
Bekle. He. O zaman eline sağlık.
Artık oraya oturmuş yüzük. Oralı olmuş.
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights.
Dostum bitti mi?
Ay lanet olsun adamım aşağılık heriflerin hepsini.
Arizona... Arizona'ya geri mi dönüyoruz?
Ay dostum büyük annemin yanına gidip yaban mersini cheesecake yiyeceğim.
Yoğun bir günün ardından işimizi bitirdik. Ufak ufak toplanmaya başladık. Nasıl çık nasıl çıkıyorum ya?
Bak mı? Çok iyi.
İyi çıkıyor muyum?
Kankam koy masaya biz alırız, sağ olasın.
Şuraya koy ya. Eşyalarımızı, şu dağınıklığımızı bir toplayalım şöyle. Dükkanı da iyice dağıttık. Şöyle ha, her yer dağınık.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda dönüş yolunda İnanç Ceylan ve Evren Bey'le birlikteyiz. Müthiş bir çekimin ardından şu anda... Ay lanet olsun üzerimize geliyor. Ah tamam.
Çok güzel oldu be.
Gayet.
Kankalar bizim ee...
Of of şunu açın da bir Evren abiye bir falan filan yapayım.
ne yapıyorsun ya?
Bak bak bak. Bu görüntüyü de kimse çekemez amına.
Kankalar bizim işler biraz sıkışınca kamera arkası çekmedik, backstage yetiştiremedik.
Aynadan.
Gördüğünüz gibi gece oldu.
Kafede kapanıyordu zaten. Kafede Paris'ten sonra kafede kapanıyor. Neyse.
Siktir, çok iyi amına.
Biz biraz hızlandık. Bayağı bir çatara patara falan filan yaptık.
Mikrofon takılı değil bu arada.
Ses varsa sorun yok.
Ya var var.
Boş ver.
Var var, ses var. Var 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 var.
Var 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 var. Neyse kanka falan filan. Biz hızlı hızlı çektik. Her şey çok güzel oldu. Bilgisayarın ekranından göstermez muhtemelen ama yani çok iyiyiz. Acayip iyiyiz. Mükemmel görüntüler aldık.
Fenayız.
Başa belayız. Kaynar su gibiyiz.
Fenayız, başa belayız. Lanet olası federallerden kaçıp e, büyük annemize yaban mersini turta yemeye gidiyoruz.
Yes.
Geçen gün Evren Bey'e sormuşlar bu enerjiyi nereden buluyorsunuz diye.
Gelir misin?
Ne cevap vermiş bilin bakalım. E, evrenden.
Evrenden.
Damn!